İstanbul'daki Türkmenistan konsolosluğunda, ayrılmak isteyenlerin listeleri kayboldu. İstanbul'daki Türkmenistan konsolosluğunda, bir şekilde kalkış uçuşlarına girmek isteyen vatandaşların listeleri kayboldu. İçlerinde binlerce soyadı vardı. Konsolosluk geçen yılın ilk Kasım ayında yeni bir binaya taşındı. Bundan sonra göçmenlere eve dönmek isteyenlerin soyadlarının yer değiştirirken kaybolduğu bildirildi. Birçok göçmen buna inanmıyor. Diplomatların yeni listelere dahil oldukları için rüşvet almak için bunu özellikle söylediklerini düşünüyorlar. Ayrıca kaynaklar Türkmendir. News, süresi dolmuş ve konsolosluğun damgasıyla uzatılmış pasaportları olan Türkmenistan vatandaşlarının, emirlik vizesi olsa bile Türkiye'den Dubai'ye izin verilmediğini bildirdi. Birçok kişi aracılar aracılığıyla bir virgül beş bin dolara Dubai'ye bilet satın aldı çünkü Türkmenistan kısa bir süre önce B A E'ye düzenli uçuşlara devam etti. Ancak pratikte eve bu şekilde dönmeyi başaramazlar. Kaynak, bu tür yolcular İstanbul Havaalanı'ndaki sınır kontrolünde durduruluyor, dedi. Aynı zamanda Türkiye'de ikamet iznine sahip olan kişiler Dubai'ye sorunsuz bir şekilde girerler, dedi. Koronavirüs salgınından önce Türkiye, Türkmenistan vatandaşlarının emek göçünün en popüler odak noktası olmuştur. Türkmenistan Hava Yolları tarafından iki bin yirmi baharında yabancı ülkelerle düzenli hava iletişimi kesildi. Çok az sayıda kalkış uçuşu organize edildi, dünyanın farklı ülkelerinde hala eve dönmek isteyen ancak eve dönemeyen çok sayıda Türkmen kalıyor. Türkiye'de bunlardan binlerce var. Türkmenistan Hava Yolları uçakları, iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayı sonlarında ve Haziran ayı başlarında haftalık olarak Dubai ve Kazan'a uçmaya başladı. Daha sonra Moskova'ya uçuşlar da devam etti. Ancak en çok aranan yön olan Türkiye ile düzenli hava iletişimi hala askıya alınmaya devam ediyor.